Ellerin vardır öğretmenim, memleketin alın yazısını yazar, dağıtır kopkoyu karanlıkları, ellerin yüreklerimizde bahar. Okul müdürümüz Ünal Özdemir'i günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmaları için kürsüye davet ediyorum.
Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben şairimin mısralarında dil, genç kızımın gergefinde nakış nakış gül, aşığımın sazında tel, öpülesi bir el olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben çaresizliğin filizlendiği yerde ümit, korkunun mayalandığı yerde yürek, güçsüzlüğün güçlendiği yerde bilek olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Şu öksüz yavruya sımsıcak kucak, şu yetim çocuğa yanan bir ocak, çorak toprağa yağan yağmur, azgın sulara bent. Mehmet'imin elinde çağlar açan kılıç, doktorumun elinde derman saçan neşter, mimarımın, mühendisimin elinde pergel, cebrel. Ben ana, ben baba, ben Fatih, ben İbn Sina, ben Mimar Sinan olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Jandarma Komutanım, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, çok kıymetli Hazirun, akademik eğitimin mimarları, başarı zirvesinin temsilcileri, mesleğine gönül veren fedakar öğretmenlerim, saygıdeğer meslektaşlarım, kıymetli veliler, sevgili öğrenciler. Öncelikle bu anlamlı günümüzde Atatürk İlkokulu'nun hazırlamış olduğu programımıza katılarak bizlere şeref verdiniz, hoş geldiniz. Konuşmama başlamadan önce burada olan, olmayan tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Eğer, eğer öğretmenliği bir tanımla ifade etmeye kalkarsak yüzlerce tanımlar ortaya çıkacaktır. Çünkü kökleri insanlığın var olduğu ilk günlere kadar dayanmaktadır. Ancak bu kadar tanımlar arasından öğretmenliğin sevgi, sabır, hoşgörü mesleği olarak tanımlayabiliriz. Evet, küçücük yüreklere kocaman bir kardeşlik sevgisi, vatan sevgisi dolduruyoruz. Öğretmenlik, emek verdiğin, çok sevdiğin öğrencinle yıllar sonra karşılaştığında göz pınarlarının coştuğu, erişilmez bir ödülün olduğu bir meslektir. Bizim Hamurumuz da, malzememiz ve işlediğimiz maden de insandır. Eğitim her toplumun temel taşıdır. Ve bu temel taşı oluşturan en önemli kişiler de öğretmenlerdir. Atatürk eğitimi bir milletin en önemli unsuru olarak görmüş ve Kurtuluş Savaşı'nın devam ettiği, sonuçlarının kestirilemediği, savaşın tüm şiddetiyle sürdüğü bir dönemde milli eğitime yön vermek amacıyla Maarif Kongresi'ni toplamıştır. Eğitimin ve öğretmenlerin ne kadar büyük bir sorumluluk taşıdığını, öğretmenlerin toplumun gelişiminde ne kadar kritik bir rol oynadığını savaşın ortasında topladığı Maarif Kongresi ile milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir sözü öğretmenlerin ne kadar kritik bir rol oynadığını ve aydınlık geleceğin temellerini atacak kişiler olduğunu vurgular. Bir meslek düşünün ki insanı eğitmekte, insana şekil vermekte, en güzel ilmi ve ahlaki davranışları kazandırmakta ve sonuç olarak da toplumu ve geleceği müsbet manada etkilemektedir. Bunun için diyorum ki öğretmenliği başka bir meslekle değerlendirmek, ölçmek yersiz olacaktır. Bu dünya bir padişaha çok, iki padişaha az diyen Yavuz Sultan Selim Han'ın huzurunda iki Rum, bir Ermeni misafir sohbet ediyorlardı. Rumlardan birisi soruyor. Siz dünya padişahı oldunuz. İslam halifelik makamını da aldınız. Herkes size gıpta ediyor, baş eğiyor. Sizin de istediğiniz, sizin de gıpta ettiğiniz, imrendiğiniz bir şey kaldı mı? Yavuz Sultan Selim Han bu soru karşısında derin bir içtenlikle cevap verdi. Yavuzları yetiştiren hoca olmak isterdim. Evet, tarihimiz bunun gibi nice örneklerle dolu. Osman Gazi eğer Şeyh Edebali olmasaydı, Osman Gazi veya Osmanlı Devleti olmayabilirdi. Akşemseddin olmasaydı, Fatih Sultan belki Fatih olmayabilirdi. Benim adım da senin adın da Mustafa. Aramızda bir fark olsun. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun diyerek Kemal'i bilgisiyle, görgüsüyle, olgun kişiliğiyle öne çıkaran, keşfeden öğretmeni değil miydi?
Dünyada öğretmenlik gibi hiçbir meslek yok ki sadece bir saatlik dersle bile bir insanın kaderini etkileyebilsin. Öğretmen her zaman sorunun değil, çözümün bir parçasıdır. Olmazların, yokların, imkansızlıkların içerisinde dahi Mustafa Kemaller, Fatihler, Mimar Sinanlar yetiştirmeyi kendisine bir hedef olarak görmektedir. Bu duygu ve düşüncelerle bu güzel günümüzde bizleri yalnız bırakmayan Sayın Belediye Başkan Vekilimize, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Ali Şeyh Özdemir'e, siz kıymetli misafirlerimize okulum adına çok teşekkür eder. Tüm öğretmen arkadaşlarımın Öğretmenler Günü'nü tekrardan tebrik ederim. Saygılar sunarım.
Okul müdürümüz Ünal Özdemir'e günün anlam ve önemini belirten konuşmaları için teşekkür ederiz.